Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
İniyorum arkadaşlar, hazır mıyız?
Kaan bir şey diyeceğim. Oyunun sesindeki o müzikler çok geliyor birazcık. Şey yap istiyorsan.
Harbi mi diyorsun? Oyunun sesini kısayım o zaman.
Aha.
Bir dakika arkadaşlar. Oyunun sesini kısmam lazım biraz.
Nasıl durduruyorduk bunu? Durmuyor.
Ne oluyor?
Durmuyor.
Neyi durmuyor?
Animation.
Sen neredesin ki oğlum?
Buradayım oğlum. Dolanıyorum salak salak.
Ya Naruto oyundan düşmüş abi.
Oğlum ben seni göremiyorum. Sen görünmezsin.
Bu çocuk artık.
Nasıl göremiyorsun oğlum?
Ha? Valla.
Ben hepinize görünmez miyim?
Yo, ben seni görüyorum.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben posterin oradayım.
Posterin o... Oğlum sen görünmezsin lan Burak bende. Şu an sana bakıyorum değil mi?
Evet.
Ben görüyorum.
Oğlum ben de görünmezsin. Burak anime kızı oldu.
İlaçlarını mı aldım?
Bir şey diyecektim de yayındayız.
Burak hocam sen bir şarkı çalsana.
Heh. Çalayım abi sana. Ne şunu çalayım. Şarkı sesim de mi gelmiyor?
Yok şarkı sesin de gelmiyor lan.
Babacık geri döndü. Let's go.
Oğlum bug'a girdim. Ekrandan çıkamıyorum lan.
Abi ne oluyor şu an ya?
Hemen çıkaralım.
Eksik modlar mı var acaba ya da update'lenmemiş?
Heh, çıktım.
Ha.
Çıktım.
Ben Burak'ı göremiyorum bu arada.
İniyoruz. Ne yapayım?
İnelim hadi let's go.
Ben nasıl göremiyorum ya?
Chat yayın sesi nasıl chat? Arada bu arada bir cızırtı mızırtı olabilir. O cızırtı mızırtının nedeni şey abi.
Geliyor mu ses? Ses. Ses, ses.
Ne derler?
İlk gün ölen gay'dir. İlk gün ölen gay'dir bu arada, haberiniz olsun.
Ayda. More Company ne? Ya şey. More Company neydi lan Adem moda olanlardan?
Allah belanı vermesin, isminde yazıyor. Daha fazla kişiyle girebilmene yarıyor.
Okey. Öğrenmiş olduk.
Normalde oyunun sınırı 4.
Yani oyun sınırı 4 ama biz şu an 5 kişi oynuyoruz. <laughs> Ya bu dans ederek giden kim ya?
Babacık. Allah yanlış yere gittik.
Şimdi arkadaşlar size müzik eşliğinde şey yapacağım.
Ben senin canım.
Bu ne lan?
Selamünaleyküm.
AS.
Tavşan çıkartır mısın?
Oğlum adamda ses var, görüntü yok.
Nasıl yok? Bende var ya.
Savaşta müekkid abi. Aha o ne lan? Havada bir şey gidiyor.
Oo.
Ben seni görüyorum.
Sen beni göremiyor musun?
O adam ilaçlarını almış.
Cem beni göremiyor.
Yo, ben de seni görüyorum.
Hayır.
Herkesi görüyorum oğlum.
Sen herkesi görüyor musun? Okey o zaman sıkıntı yok. Boş ver.
Evet.
Yalnız
Ya Cem Yılmaz ne kadar şakacısın ya.
abi Cem Yılmaz beni kaybetti.
<laughs>
<laughs>
Bu Cem Yılmaz'ın ne para varmış amına koyayım.
Evet arkadaşlar, şu an sessiz bir ortamdayız. Evet. Aa, Fire Exit varmış lan burada. Bu ne? Ben gene tek tabanca takılıyorum. Ama siz sıkılmayın diye hemen müziği vereyim ben size. Bir yerde bu arada vent açılma sesi geldi. Canavar doğdu bir yerde de. Şimdi silah doldurma sesi mi duydum?
Abi. Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen mal mısın tamam ya. Allah Allah kesin.
Aha, mayın sesi var chat. Chat mayın sesi var chat. Basmayalım şuna. Aha. <laughs> Daha var mı burada bir şey? Alo. Oğlum bizim tayfa nereye gitti? Alo. Dur, şuradan gideceğiz. Not almak için yaptım onu. Aha. Locked mu? Allah Allah. Oğlum benim yanıma biri lazım ya. Çok fazla eşya var bende. Alo. Kimse yok mu? Niye kimse yok? Hayda. Bracken odası. Abi Bracken odası demek her an Bracken çıkabilir. Dikkat edin demek. Bracken ne diye soran arkadaşlara da şöyle diyeyim. Bu arkanızdan boyun kıtlatan eleman var ya. Garip grup sesler geliyor lan. O işte arkadaşlar Bracken. Alo, sesimi duyan var mı? Alo. Alo. Şunun yanından geçelim şöyle. Buradan geldim galiba ben şöyle.
Hani bu Adem nerede?
Alo, alo, alo.
Adem. Alo.
Naruto oğlum eşya var burada, alamıyorum.
Ne oluyor lan?
Alo. Oğlum.
He canım söyle.
Ha, eşya var alamıyorum. Cem, götüreceğim seni oraya şimdi. Bekle bir dakika.
Tamam. Adam V8 motor almış gidiyor.
Ha Cem neredesin Cem? Oğlum Cem nereye gitti lan Cem?
Bekleyelim adamın yanına gidelim ya.
Alo Cem. Ha buradaymışsın, tamam. Gel gel.
Geliyor.
Gel gel.
Oğlum dur. Ne, tam nereye? Ha, full düz geliyorsun değil mi? Ha, gel gel. Şuradan şöyle. Aman mayına dikkat, mayına dikkat. Sollu. Gel gel.
Allah'a şükür ışık var ya.
Aa, orada eşya alan böcek var.
Oo.
Gelsene bir bu tarafa. Anahtar var mı sende?
Burada kavga çıkar. Yok. İki tane anahtar bulduk. Nerede ya?
Yapacak bir şey yok o zaman. Gel gel. Önümü görmüyorum.
Ben de.
Aha. Anahtar buldum lan.
Anahtar anahtar.
Oğlum garip grup sesler geliyor ama sokacağım ha.
Karanlıkta takılıyoruz. Adam biri haberimiz olmayacak.
Aha bir anahtar daha var. Oğlum zaten bu arka tarafıymış lan.
Aldım.
Neyse dur dur buraya bir daha gideceğim. Aa burası kilitli. Gelsene aç burayı. Açtım. Hop selamun aleyküm. Şurayı bir araştıralım biraz bak. Allah. Tamam burada bir şey yok.
Ne oldu?
Bir FPS drop gibi bir şey yedim de. Korktum bir an. Buraya bak.
Çok karanlık. Ben de kapıyı açarken yedim ya.
Aha burası da kilitli. Anahtar yok mu? Sen değil mi?
Yok yok, son bir tane anahtar buldum.
Abi burası da kilitli. Şaka gibi ya. Reaktörü bulduk açamıyoruz. Alamıyoruz içeridekileri.
Gidelim şunları söyleyelim gelsin beraber gerek ya.
Okey. Yolda dikkat edelim de. Neredeydi?
İki tane anahtar daha bulmuştuk biz ya.
Buradan. Aynen. Aha.
Buradan sağa.
Tamam sıkıntı yok. Eşyamız yok. Bu bize saldırmaz.
Oo sayın benzimenler.
Tamam eşyamız yok, saldırmaz bize. Ananı bu ne lan? Dur zehir püskürten bu da tamam.
Oo tam o da. O da bizi saldırmıyor ya.
Buna bağır, bağır buna, korkut bunu. Wow yap. Wow. Wow. Tamam hadi gidiyor gel gel. Allah örümcek. Gel gel atla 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 atla.
Ananı sik.
Dojla onu.
Ba ananı sikeyim.
İyi misin lan Cem? Lan geliyor.
Lan gidiyorum. Lan git.
Lan bana geliyor.
Kaçıyor.
<laughs> Oğlum ben topuk.
Oğlum mayına basacağız.
Aa beni kovalıyor hala. Aa!
Oğlum mayına basacağız dur. Ananı sikeyim çıkmaz.
Oğlum hala beni kovalıyor.
Çıkmazdayım dur.
Oğlum hala kovalıyor şaka mı? Oha oğlum örümcek bu kadar kovalıyor muydu lan? Ben ilk kez bir örümceğin bu kadar kovaladığını gördüm. Fire Exit'e kadar kovaladı. Sıfır şaka. Fire Exit'e kadar kovaladı. Cem gel sesime gel gel.
Ses. Ses geldim geldim. Herkes öldü mü? Niye ses seda yok?
Bilmiyorum ki gemideler bence bizi bekliyorlar ama.
Ya o ne lan?
Dışarıdaki.
Bir şey parlıyor. Yok, bir şey parlamıyormuş. Tamam, sakin. Alo, iyi misiniz beyler?
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Oo, kovan var. Kovan var, alalım mı?
Kapıyı aç kapıyı.
Oğlum biri ölmüş.
Kovanı aldık, gelin gelin.
Lan oğlum <laughs> siz ya.
Oo hocam kim öldü? Kim öldü?
Abi kovan alacağız diye Adem ölmüş ya.
Adem bayıldı bir tek.
Şaka mı abi ya?
Kaldır gemi.
Kaldır kolları oynayalım. Abi şaka gibi ya.
O örümcekten biz nasıl kaçtık ya?
Oğlum var örümcek Fire Exit'e kadar kovaladı lan. İlk kez gördüm örümceği.
Bir de ben şey neydi ismi? Ağına yakalandım.
Ha. Ama beni kovalıyordu full. Sana gelmedi o yüzden herhalde.
Herhalde.
İyi güzeliz, iyiyiz.
Oğlum bir şey değil mi Burak? Ben reaktörü de buldum.
Ya orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Ama alamadık reaktörü.
Sana bir şey söyleyeceğim orospu çocuğu. Lan bu oyunu bir oynuyoruz değil mi amcık? Ne yap? Normalde senin bu kovanı almaman lazım. Tamam mı? Senin bu kovanın etrafındaki arıları üstüne çekmen lazım. Benim bu kovanı almam lazım. Kovanı aldı gitti amına koyayım, arılar beni peşlemeye başladı ya.
Abi bu arada ölen gay diyen Adem öldü. Detay.
Allah işi Fener'e alalım ya.
Hani
Fener mi?
Evet.
Fener toplar içindir. Bu oyunda biz fener kullanmıyoruz.
oy. Ama bence iki tane söyle ya.
Ya <laughs> ne diyor?
Oo.
Biri şey yapsın abi.
Adam diyor ki örümcek gelsin götümü çatır çutur siksin diyor yani bu kadar.
Vallahi doğru.
Abi örümceğe flashlight'la vuracaksın dayı.
Önümü görüyorum ki kaçtığım yer gibi şey yapayım.
O öyle bir şey yok.
Oğlum bu arada örümcek Fire Exit'e kadar kovaladı beni.
Adrenalin.
Ben ilk kez öyle bir şey gördüm ha.
Evet normalde
Normalde
Abi nereye gidiyoruz? Neyi bekliyoruz?
oğlum bak yemin ediyorum.
İniyoruz lan aşağı iniyoruz işte.
Ne diyorsun lan abi?
Hemen keşiş modon. Ding ding ding.
İttirme beni anın. Oğlum Naruto var ya.
İttir ittir ittir.
<laughs> İttir ittir diyor. <laughs>
Naruto benim düşmanım abi.
Abi sen bir sakin olur musun?
Kardeşim nesin sen ya? Naruto benim düşmanım falan. Sasuke falan mı?
Of gel buraya. Naruto oğlum intikamımı alacağım.
<laughs> Eyvallah abi.
Oha bu ne kanka? Direkt girişe koymuşlar. Korktum. <laughs> Abi düz gidelim biz bakalım. Her zaman dost doğru olacaksın dedi atalarımız.
Oğlum biraz dur. Dur.
Abi önümü taraya taraya gidiyorum ama
Kaybetmeyelim birbirimizi. Aynısı aynısı. Tavandan bir şey atlayacak önüme şimdi.
bakacağız.
Bir tane lamba bulsak elimize alsak gelsek.
Oğlum bir şey değil mi? Çok kötü seed ha. Çok fazla yol var.
Aynen.
Kaybolma garantili yani.
Bir gelsene. Gel gel gel. Sağ taraf olan yere yardalım önce bir.
Geldim. Abi bir şey diyeyim, bende mi bir tek şey sesi geliyor? Doğan Keser kuş çıkarma sesi geliyor bende.
Ne?
Wik wik diye.
O benden geliyordur ya. O benden geliyordur.
<laughs> Senin kuş mu var la?
He.
Oğlum ben de diyorum bir canavarın sesi falan mı? Wik wik diye geliyor. <laughs> Diyorum ya size garip sesler geliyor falan diye. O kuşu kastediyordum ben işte.
Garip garip ses. Ha.
Ha, geldiğimiz yere geri döndük. Soldan da gidiş yok. Bu
O en son almıyoruz mu onu ya? Onu en son almıyoruz mu?
neyi?
Tek giremedik ki adam akıllı. Giremedik ki adam akıllı. U çektik.
Ha ya orada bir şey yok gibi ya. Ben sezdim. Allah. Uy bak bu yolda kokluyorum. Bir şeyler var burada.
Vallahi ya.
Bakalım. Bak
O hocam emaneti bırakmış buraya.
ben dedim abi bir şeyler var diye.
Bu odaya girmiyorduk değil mi? Bu odaya girmiyorduk.
Yok bu odada sıkıntı yok.
Girme.
Ama şey bu Bracken spawn olabilir odası yani haberin olsun.
O odaya girince bir yaratık spawnlanıyor ya.
Yok şey bir tane yaratık var ya Bracken. Şey arkanda bekliyor siyah.
Ha, siyah.
Ha aynen o işte.
Watcher mıydı onun ismi?
Onun spawn yeri oluyor genelde orası.
Anladım.
Biz nereye? Sağa gidelim abi bakalım.
Buradan yardıralım biz ya.
Oğlum senin kuş sesi var ya çok ürkütücü kafayı yiyeceğim. Aha bu ne?
Oğlum ben duymuyorum, sen nasıl duyuyorsun?
Aha şey reaktör var da almayalım bunu. En son alalım.
Almayalım, al en son, en son.
Abi kafayı yiyeceğim.
Hangi eşi gerçek araba?
Oğlum kuştan korkuyorum lan. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Bizimkiler buraya gelmiş galiba. Kapılar açık falan.
Bence de.
Galiba tek yol şu düz gitme yolu ya. Alo? Kimse var mı?
Arkandayım ben. O, bunu lan ne?
Ne oldu?
Sen abi şu an duymuyor musun sen şeyi?
Allah!
Ananı kaç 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 kaç.
Tam yok bir şey yok bir şey yok. Tamam. Eşyamız yok ki sinirlenmez bu. Sıkıntı yok eşyamız yok gel gel. Bir şey ısırmaz.
Duymuyor.
Oğlum bir anda çıktı.
Merhaba İki İbrahim bak.
Bir anda çıktık.
Neredesin?
Gel gel en öndeyim. Gel gel buradayım zıplıyorum bak.
Bu kadar.
Ben görmüyorum. Siyah adam zıplıyorum.
Gel gel.
<laughs>
<laughs> Gel.
Duymuyor, duymuyor. Kaan sen Koray Bey'i duymuyorsun, haberin olsun. Adam peşimize geliyor.
Abi ben Burak'ı göremiyorum da duymuyorum da. Ben de anime kızı gibi o şu an.
Burak. <laughs> Aleme kız mısın lan sen?
Ben de şu an Burak öyle. Çık gir mi yapsam ya diğer el?
Bir yere bir bitirelim de şunu. O ses ne?
Abi ben senin kuş sesinden korkuyorum yemin ediyorum. Aha.
Ya kuş sesi, ben kuş sesi hariç her şeyden korkuyorum.
V-tip engine aldım güzel.
Maşallah hocam. Kaç? V8 mi?
Bilmiyorum ki.
Bu ne? Ne oluyor?
Burada bir şey yok.
Uza uza geldiğimiz yoldan gidelim.
Bir dakika şuraya da bakacağım. Buralar...
Kaan.
Aa alo.
Kaan. Kaan, Naruto'nun cesedini gördün mü?
Ne? Naruto'nun cesedini yok görmedim.
Neredesin sen?
Biz bu kapıda karşındaydık.
Gel gel.
Alo neredesin?
Işık olan yere gidelim gel.
Aşağıya bir yerde.
Işığa geliyoruz.
Sesiniz. Neredesiniz?
Abi, oğlum tam bu kim bu kim bu kim?
Bak kapının önündeyiz.
Tamam Adem.
Ben.
Aa, tamam.
Gel gel. Gel sana bir şey göstereceğim. Çok korkunç.
Ne göstereceğim?
Naruto'ya bak. Şuraya bak, karşıya bak.
Oğlum karşıda ne var göremiyorum ki ben.
<laughs> Aslı şunu alalım.
Lan asmışlar lan adamı.
Dikkat edin.
Saydı antrenman. <laughs>
<laughs> Kanka.
Oğlum nasıl asıldı o?
Kanka örümcek çok kötü şeyler yaptı.
Örümcek.
E altta eşya var lan.
Benim...
Eşyayı alsam mı ben?
Al.
Kanka örümcek de var altta. Yangın merdiveni de yakın.
Ya eşyayı alıp gideceğiz ya.
Gel gel gel, yangın merdiveninden çıkalım.
Tamam aldım.
Gelin o zaman, gelin.
Tamam aldım kaçtım aldım kaçtım.
Gel gel gel, yangın merdiveninden çıkalım.
Yangın merdiveni orada mı? Oğlum örümcek böyle bir şey <laughs> yapabiliyor mu? Kabloya asmış lan herifi.
Kanka ama buraya hep ağ örmüş, gidemeyiz.
Kanka gel gel gel. Main entrance'a gidelim o zaman.
Geldiğimiz yoldan gidelim ya.
Gel main entrance.
Burada olamaz. Burada kimse olamaz. Ha, örümcek ağ var.
Tamam gel main entrance'a gidelim. Gel gel.
Burada olan ölmüştür artık ya. Oğlum koşmayın da bildiğimizi gidelim ya.
Ananın ağzı!
Ananı sikerim.
Abi çıkmaza geldim. Dojladım dojladım. Aa! Gelmesene.
Görmüyorum.
Nereden çıkacağız lan?
Oğlum kovalıyor mu beni?
Alayım.
Aa beni kovalamıyor beyler.
Bilmiyorum. Lan tavanlara dikkat et. Tavanlara bakarak git. Scan atarak git. Basilisk. Orada gördüm ibneyi. Önümde. Basilisk nerede lan?
Götündeyim. Götündeyim.
Heh. Oğlum oha, harbi tam götündeymiş. Bak tam karşıda yukarıda gördün mü?
Göremedim ha, gördüm.
Tamam.
Ya, götüm görüyor.
Soldan gidelim. Soldan gidelim. Tamam.
Ha?
Yol nereden amına koyayım?
Aşağı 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 herhalde bro.
Sesime gelsenize bir sesime.
Aşağıda mısın yukarıda mısın?
Aşağıda aşağıda. Ha bak bak gördüm sizi.
Ha geldim gel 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 gel.
Dur dur gördüm sizi gel gel.
Gel gel.
Nereden gidiyorduk? Buradan sonra?
Buradan düz, buradan düz.
Ya sizin cibilliyetinizi ya.
Dur dur gel gel. Oğlum burası değil lan. Cem. Şuradan mı?
Tezgaha geldik herhalde.
Buradan galiba.
Watchers'ın odası değil mi ya?
Tam.
Oğlum solumuzda reaktör odası gibi bir şey var, onu alıp gidelim la bari.
Bak bakayım oraya sen.
Oğlum bir ses var.
Buraya çıkmaz, buraya çıkmaz.
Dikkat edin.
Ananı
İtem çalan hoşlanlar.
İtem çalan oçu ignorelayıp geçebilsek mi? Nasıl yapacağız o işi?
Ignorelayabilirsin de kudurursa yere item atmak zorundayım.
Abi şu an etrafa bakıyorum da. Aa buldum buldum. Sesime gelin, sesime gelin.
Geliyorum.
Buldum buldum, gelin.
Geliyorum.
Ha.
Patron adam geliyor patron.
Allah'a şükür.
Tamam koş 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 koş. Depar depar. Çık çık çık.
Hayır.
Sessiz sessiz köpek olabilir.
Rare.
Bir şey yok ya. Bu map'te de köpek spawn oluyorsa.
Oluyor bu arada.
Harbi mi diyorsun? Burada bir tane daha item vardı ha.
Çok geç olunca.
Onu da alacağım ben.
Abi beni kimse duymuyor mu ya?
Aha ben duyuyorum Burak hocam.
Duyuyoruz ya mal.
Ben duyuyorum.
Burak hocam ama ben seni bir tek gemide duyabiliyorum sesini.
Abi chat'e bak, chat'e chat'e chat'inle ilgilen. Göt.
İyi geceler minnoş.
Kim öldü?
Abi Naruto'yu al.
Allah!
Enes öldü.
Abi.
<laughs> Ne oldu lan orada? Arkadaşlar lan. Oğlum Burak mı aldı onu da? Abi ben çık gir yapacağım galiba ya. Burak hocamı duymuyorum ki.
Ne oldu kanka? Burak Cyborg'a dönüştü.
Oğlum adam Optimus Prime oldu.
Oğlum ya ben Burak hocam mı aldı
Bana ne oldu? Bana ne oldu?
Ha?
son item'ı?
Adam geliyor.
Ne?
Oğlum
Ha geri geldi tamam.
Bana ne oldu?
ya oğlum Burak hocam ben seni bir tek gemide duyabiliyorum.
Tamam şu kapıyı kapat. Hadi çıkalım.
Ben bir çık gir yapacağım. Şu
Abi siktir git geri gel.
tamam bekleyin hemen indirmeyin.
Ne dedi?
Tamam abi.
Çık gir yapacağım.
Oğlum aklım çıktı ya.
Şu statlar gözüksün çık gir yapacağım.
Ben de şu mutfağa bırakayım şu şeyleri ya.
<laughs> Oğlum en son ne oldu la öyle? <laughs>
Abi hiç yakışmayan şeyler oldu ya.
Tamam çık gir yapıyorum geliyorum.
Ya.
Adem davet atman lazım Adem. Heh, attı tamam. Oyun oyna diyelim.
Easter egg patladı elimde abi, ben
Heh,
Amına
kaydettim onları.
şimdi bakıyorum.
koyayım.
Heh, Koray Bey'i görüyorum. Tamam güzel. Let's go.
Koray Bey, Koray Bey.
Let's go.
Bir dakika bir Moons'u kontrol edeyim.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak ben Cem'le geziyorum ya.
Allah için fener alalım.
Cem'in kuş sesi var kanka. Canavar sesi sanıp duruyorum kanka. <laughs> Çok korkunç lan.
Yani bilmiyorum Cem, sende hafif topluluk var ama istersen alayım.
Allah Allah.
<laughs>
Örümcek çarpıştır sikiyor amına koyayım, hala götlük diyor.
Güzel.
Yangın merdivenine gidiyorum.
Tamam.
Beni görüyor mu Kaan?
Görüyorum görüyorum.
Görüyor.
Ha, ok.
Ananı.
Allah kahretsin.
Allah.
Öldü mü?
Lan.
Öldü mü? Ölmemiş tamam.
Oğlum space tuşum çalışmadı. Ölmedim de.
Ha iyi.
Amına koyayım ya.
NT hep beraber main entrance arkadaşlar hadi.
Ladder mı alsam ya?
Kime bu kadar?
Bir şey sipariş ettiniz mi?
Yok etmedim.
O zaman koy götünü yürü.
Şuradan geçiliyor mu ya?
Şimdi Adem şuradan geçiliyor mu buradan geçiliyor mu diye hesaplarken babanın direkt main entrance'a giriş şekli.
Oo.
Sen kimsin lan öyle?
Ben kısa yoldan gittim.
Ne diyorsun lan gevşek?
Kaan anca geliyor kanka.
Burası bizim mahalle IQ'nu.
Bu nasıl bizim mahalle? Her şey sana bana ne? Şimdi eller havaya a a a. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya a a a. Hop turret var, herkes öldü.
Geliyor lan.
Burada.
Ah be.
Allah.
Haber.
Ya yürü başka yoldan gidelim gelin ya.
Smoke var.
Burası ona oğlum tek.
Ne var?
Niye tek yol açıldı lan?
Ne var? Ne var orada?
Duman.
Mayın mayın. Bir de duman.
Mayın.
Oğlum mayından da korkmazsın lan.
Abi ya dumanı açarsın abi.
Oğlum hepimiz beraber basarsanız hepimiz ölürüz.
Oğlum bloklama beni.
Hepimiz ölürüz.
Ne? Oğlum basit bak.
Heh.
Ben hayatımda hiç mayına yakalanmadım. <laughs>
Beyler tuzak var burada, dikkat.
Nasıl bir tuzak ama?
Kanka dikenli bir tuzak var işte ama nasıl bir tuzak olacak?
Bu amına bir STV'ye döndü.
Oğlum harbi.
Hop korkunç.
Allah! Ya!
Oğlum. Abi şu maskeyi çıkar. Çıldıracağım.
Ne oldu oğlum? Yedin mi jumpscare ağzına?
Ne oluyor oğlum?
Biri ölmüş, biri ölmüş.
Aa bu kim? Bu yok.
Burası siktiler kan.
Ne oldu ki buraya? Ne oldu?
Ne bileyim abi ben ya.
Dikkat, mayın var, dikkat yapma.
Geçtim abi geçtim. <laughs>
Hop kapıyı açtım.
Oğlum bir mayın daha var la galiba, dikkat et la.
Oğlum yok.
Plastik kap var sağda.
Bir dakika aldım.
Dur yavaş.
Üst kata baksan.
Tam üst kata bakıyorum.
Beyler.
Aa bura kilitli Adem, anahtar var mı lan sende?
Lamborghini Caramba. Var abi.
Gel gel.
Abi var. Ne tarafa açıyoruz?
Gel gel. Aç abi. Çilingir Adem. Aç bakayım. Hadi buyur. Hop be ışık.
Amına koyayım. Alo.
Aa, amına koyayım ya.
Ses.
Abi.
Lamborghini Caramba.
Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun lan bana?
This is made in Italia.
Alo.
Yallah yallah habibi. Yallah yallah habibi.
Oğlum öldü. Adam ölmüş.
Adam ölmüş mü?
Aha, bu ne lan?
Ölmüş.
Plastik kap buldum bir tane daha chat.
Oo bu ne? Full burada da var plastik kap.
Ha, bu şey mi? Plastik kapsıydı olayı mı bu ya?
Galiba kanka plastik kap seed olayı. Ha ben buranın tepesinden gidiyorum.
Tamam kanka, çok iyisin.
Kanka hiçbir şey göremedim ya, biliyor musun?
Çok daha iyisin o zaman. Evet, sana bir bilgi. Bracken spawn olmuş chat.
Bracken spawn olmuş beyler, dikkat.
Alo gel gel gel. Biri ölmüş, gel buraya.
Oğlum kim öldürmüş lan? Burak ölmüş ama. <laughs>
Bak hayır bir kişi daha öldü.
Bir kişi daha mı öldü?
Kaan.
Evet evet gel gel gel.
Tam Naruto da ölmüş o zaman.
Abi.
O neye öldü?
Abi ölünün arkasından yas tutulmaz, geri gelin.
Gel. Gel gel. Alalım gidelim oğlum.
Ne?
Kaan, Fire Exit buldum, gitmeyelim.
Dur, aa Fire Exit'i bulduk.
Kaan.
Oo.
Gel gel gel.
Evet gel.
Diğerinin
Bak Fire Exit
Neresi tam?
ölüsünü alalım.
tam karşımızda, bak bak gözüküyor kapısı.
Oo harbiden lan, çok iyi çok iyi.
Fake olmasın, fake olmasın.
Ha, fake Fire Exit modlu amına koyayım, gerçek öyle.
Yok. Ananın! Oh my god!
Dur mu lan Kaan?
Yok geliyor.
Sarışın. Filiz adında bir kız geliyor.
Aaaa, Koyle dolayı.
Yıldız geliyor.
Oo. Biz bence uzayalım.
Kaan Koyle de baktı, ananı sikeyim ömürcek geldi lan.
Kanka örümcek de var, koylet de var. Ne yapacağız o işe?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gelin gelin.
Ben bunları dodge'layıp item alırım ha.
Hangi itemi alacaksın? Nereden?
İşte şu sol tarafta item var gibi chat.
Ha, orada örümcek de var ama bak hemen solda bekliyor.
Oğlum örümceği dodge'lamak bele işi zaten.
Tamam ben coil'e bakıyorum, sen item al gel hadi.
Tamam sen iyi bak ama, tamam mı? Götümü sikmesin.
İyi bakıyorum, iyi bakıyorum. Ha, örümcek
Ben bunu bırakıp geliyorum o zaman.
Tamam şu itemleri de bırakayım.
tamam. Aldım itemları.
Ne? Lamborghini Caramba.
Ben de orada çete müzik eşliğinde şey yapayım.
Bir de baktı ananı sikeyim ömürcek geldi lan. İyi bak ama ha koyla de. Götten
Oğlum ne oluyor lan? Ananın! Adem!
Ne?
Oh! Ya Kaan ne yapıyorsun?
Oğlum nasıl nasıl?
Hepiniz aldı mı? Oğlum nasıl oluyor?
Bakıyorum oğlum coil'e. Bakıyorum oğlum.
Nasıl oluyor kanka? Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya.
Kanka tüm map'i öldürttü kanka ya.
Oğlum hayır, arkamda coilet spawn oldu.
Ya yuh.
Tamam mı? Şeyi öldürdü, Cem'i öldürdü. Ondan sonra ona baktım. Diğer coilet Adem'e gitti. Ama sonra diğer coilet'e bakayım dedim. Bu coilet'e de baktım. Bakmama rağmen öldüm.
Abi hayır, ben diğer koyunu durduruyorum. Bakmama rağmen hareket ediyor. Akıl sağlığımı kaybedeceğim.
İkinci coilet spawn oldu kanka, şaka mı?
Abi ki amına koyayım. Öl.
Böyle işin amına koyayım.
Ya. Ya. Ya Kaan senin ben var ya cibiliyetini sikeyim ya.
Oğlum ikinci coil'e de idrak edemedim kanka, ne yapayım?
Abi ödüm bir de ben tam giderken şey diyorum kanka bak iyi bak ha bir şey olmasın diyorum. Tam kafamı bir döndürdüm adım sesleri geliyor. <laughs> Diye adım sesi geliyor, ödüm patladı.
Ha evet işte. Sonra arkama bir baktım Cem gitti. Ama o coil'e de bakıyordum ya. Dedim lan diğer coil'e de Adem'i alacak. Ona da hızlı hızlı bakayım dedim. Ben kaynadım arada.
Of.
Abi gene salak saçma öldük ya.
Şimdi ha, bekleyin.